Selam arkadaşlar. Bir süredir bu tarz ekipman, bir şeyler açma videosu yapmıyordum. Çok uygun fiyata bir yaka mikrofonu buldum. Normalde işte Rode'un ve D J I'ın mikrofonları on on beş bin liralara ulaşıyor. O tarz bir şey almak istemedim. Şöyle bir ürün var. Bu ürünün hem, e, iPhone girişli hem de normal U S B C girişli olan, olanı var. üç yüz, üç yüz elli, iki yüz elli liraya bile bulabiliyorsunuz. Şimdi bunun markası yok. Yani K dokuz aslında ama şimdi şöyle göstereceğim. İçinde Torima yazacak. Bakın. Benimki Torima olan model. Ama aslında olay ne? Firmalar bunu Çin'den satın alıyor. Kendi etiketlerini içine atıyorlar. Yani bu modelin aynısını farklı markalarda olanları da Amazon'da, Trendyol'da bulabilirsiniz. Aynı ürünü beş farklı isimde satabiliyorlar yani. Şimdi şöyle yapacağız. Ben telefondan iki video çekeceğim. Burada ekrana vereceğiz. Seslerini test edeceğiz. Anlamayanlar için bu bir yaka mikrofonu. Yaka mikrofonunun çalışma mantığı nedir? Yaka mikrofonunu yakanıza takarsınız. Kayıt başladığında otomatik olarak yaka mikrofonunun da kaydı başlar. İki tane ayrı sesiniz olur. İki farklı mikrofonunuz olduğunda iki farklı channel'dan ses kaydı alırsınız. Yani o mikrofon, ikinci mikrofon diğer kişinin mikrofonunu kayıt ederken bendeki mikrofon bendekini kayıt eder. Kamerada videoyu kaydeder. Siz editlerken hepsini ayrı ayrı kaydedersiniz. Ama bunda iki mikrofon var ve ikisi maalesef telefondan kayıt alıyor. Yani aslında siz konuşurken ikisini de telefona kayıt et. Üst üste binebilir yani. İki kişi konuşab-, konuşursanız aynı anda üst üste binme yaşanabilir. Şimdi şöyle ufak bir aparat var. Bunu direkt olarak telefonun altına takıyorsunuz. Şöyle pıt diye. Şimdi ben de ilk defa sizinle test edeceğim bu arada. Şarj sistemi nasıl, mantığı nasıl? Şimdi hep beraber öğreneceğiz. Bu arada klavye aldım ben birkaç ay önce biliyorsunuz. A T K yetmiş beş aldım. Wooting'i bekliyorum. Wooting gelsin. İkisini test edeceğim. Bunu satacağım. İkisini beraber video çekeceğim. Monitörün videosunu artık çekmeyeceğim. Çok zaman geçti. üç yüz seksen hertz memnunum. Bir de beni izlediğiniz kamera var şu an. Şu an beni Brio dört K'dan değil, Brio M X'ten izliyorsunuz. Onu da yani nasıl bir video yaparım bilemedim. Şimdi M X burada. Siz şey normali burada, M X orada. Valla bir bakacağım. Şimdi şarj neye giriyor bakıyorum. Bu cihazların içinde şarj girişi var. Evet, bunları ayrı ayrı kabloyla şarj ediyorsunuz ve bir kablo çıkıyor. Yani aynı anda iki kablo koyup ikisini de şarj etmenizi sağlamamışlar kısaca. Belki bir ayrıştırıcı alıp yapabilirsiniz. Şöyle ekran kısımlarında etiketler var. Bunlardan kurtulalım. Şimdi şöyle yapacağız. Bir mikrofonu kenara direkt bırakalım. Şunu şöyle yakama takayım ben hafiften. Bunu böyle döndürebiliyor muyuz? Bu dönüyor mu dönmüyor mu? Tam anlayamadım şu an. Ama dönmüyor sanki. Bunlar ne? Bu da ha biri aşağı bakan ağız. Evet evet evet. Anladım bak. Mı? Yo. Yedek koymuşlar. Hiçbir işe yaramıyor. Okey. Şey yok. <laughs> Benim düşündüğüm gibi değilmiş. Hayır. Ha bu arada sokmalı, böyle sokuyorsunuz. Ben çektim, hayvanlık ettim ama şimdi bunu böyle tuttuk. Şöyle koyduk. Oo, bu böyle ışık mı atacak sürekli? Bunu yapmıyordur inşallah yani. Neyse, kırarız en. Şimdilik burada dursun. Şimdi bunu aldık. Galiba bağlı değil anlamına geliyor. Bir kırmızı bir yeşil yanıyor. Şöyle bunu buraya taktık. Burada açma tuşu var. Bakın ne oldu şimdi? Işık söndü. Yani kapandı mı? Şu an full yeşil yanıyor. Okey. Full yeşil bağlandı anlamına geliyor sanırım. Şimdi şöyle yapalım. Bir önce bununla videoyu çekeyim.
Merhaba şu an beni YouTube'da izleyenler. Şu an mikrofon yakamdayken beni duyuyorsunuz. Sanırım bundan kayıt alıyor. Bakacağız şimdi birazdan diğer seste. Bir de şöyle mikrofonu alalım.
Mikrofon şöyle dursun. Ses testine devam edelim. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? bir, iki, üç. Merhaba, iyi günler, selam, nasılsınız? Çok sağ olun, teşekkür ediyorum.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Şimdi ses kaydı testine devam ediyorum. Telefonu böyle uzaklaştırdım. Merhaba merhaba, nasılsınız, iyi misiniz? Mikrofon olmadan da sesimiz böyle. Şimdi ses testini bitirdik. Ben bir inceleyeyim. Siz de o sırada zaten ekranda izlediniz.
Merhaba, merhaba, merhaba. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir, iki, üç. Şu an tek iki tane mikrofonda takılı, bir tek ben konuşuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar, pazartesi, salı, çarşamba, cuma, cumartesi.
Merhaba, merhaba. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, devam ediyorum. bir, iki, üç.
Evet, şimdi videoları izlediniz. Ben de telefondan izledim bu arada. Orayı kırptık. Şimdi buradayız. Ses güzel. Hani alıyor, okey. Ama muhtemelen karmaşa içerisindeyken işimize, ama ses kalitesi gerçekten yani mükemmel değil. Hani üç yüz elli T L harika ama on bin liralık modele ya bunu idare eder alır. Ya bütçeniz varsa kesinlikle normal bir yaka mikrofonu alın. Ama bu işimizi görecek mi? Benim görecek. Yani yakın zamanda şu an almayacağım çünkü o yaka mikrofonlarından. Şu an yakın zaman için bu benim işimi görecek. Şu şekilde sesi alıyor. Hareket ettirdiğimde bir sinyal çarpışması oldu. Yani burada çok fazla şey var. O yüzden olmuş olabilir. Seste duydunuz yani dız dız ediyor. Sebebini bilmiyorum. Videoda gördünüz, dinlediniz yani. Ama burada durduğumda gerçekten hani yeterli. Videoda hani bu işlerle ilgilenmiyorsanız, çok profesyonel değilseniz, hani çok ileri kalite bir içerik üretmiyorsanız yeterli bir ses içeriği. Yani kimse uf ya bu ses biraz dandik mi cümlesi kurulmayacak bir ses. O yüzden memnunum. İkisini aynı anda taktığımızda yani çok böyle pıt pıt yapmadığımız sürece bence yeterli. Böyle kısa bir inceleme olsun. Yakın zamanda yeni içerik ne gelecek? E, G Pro X iki kulaklık yarın geliyor. Onun videosunu çekeceğiz. Bununla beraber ikisini yan yana koyup kıyaslayacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.